Devamı. Şu an Kaan'dan kaçıyorum.
Uy. Allah daldı.
Kaan'dan kaçıyorum. Kaan! Kaan beni dövüyor. Çok çok sinirli. Ne yaptığımızı hiç sormayın. Biliyorsunuz.
Evet.
Git. Ay, ay.
Evet.
Işınlanıyorum arkadaşlar.
Hayır hayır.
Ay. Ay, ışınlandım.
Nerede? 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 Bu ne ya? Bu ne abi? Ne var orada? Burada ne var ya?
Hayır.
Evet, buraya başım.
Git. Git.
Lazer gözler.
Ay.
Ve Hulk gücü. Işınlanma değil. Güç gelsin bana.
Işınlandım.
Benim yaptığım Hulk gücü. Güç gelsin. Hayır. Nerede? Aa, sandalyeymiş bu galiba. Neyse. Kalkayım. Ay kımıldadı o ne ya? Bu ne ya? Kımıldadı. Sandalye gibi bir şey bu. Neyse. Bana bakın. Benim ışınlandım. Şuradan önce orada. Hep buraya ışınlanabiliyor fazla. Hep buraya geleceğim. Oradan buraya. <laughs> Nerede bu? Sinirden ağlıyor.
Ay, arkadaşlar. Işınlanacağım. Işınlandığım yere ışınlanmadım, sesini çıkartmadım.
Nerede ya? Nerede ya? Bu? Koltuğun arkası. Yok burada. Tahtada bir şeyler çizeyim birazcık. Ne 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 ne. İlk iş Talha bulup onu dövmek. Günlük kanun. Kanun. İnşallah okumaz o. Okursa onu çok kötü. Çok sinirliyim. Nerede? Nerede bu? Nerede? Nerede bu?